Özür dilerim.
Niçin?
Dün sana yalan söyledim. Özür dilerim.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim. Babam erken çekip gittiğinde baş edemeyeceğim yüklerle ne yapacağımı bilmeden ortada kala kaldım. Daha kendimi bilmeden baba olmaya çalıştım. Annemin yükünü azaltmaya çalıştım. Evet, bazen tökezledim. İşte o zamanlarda yanımda hep bir yoldaş aradım. Eğer senin üstüne geliyorsam, bu seni kendime yoldaş bildiğimden. Evi, babamın adını beraber taşıyacağımızı bildiğimden. Tamam. Hata yapa yapa öğreniyoruz. Bizim payımıza da bu düştü. Ne yapalım? Biz kardeşiz. Sen bana el olamazsın. İstesen de olamazsın Fikret. Hani bir laf vardır ya, kardeş kardeşi yara kadar götürür, yardan atamaz diye. Ben sizi o yarın sapağına bile götürmedim. Tamam, bazen haddimi aşmış olabilirim. Yani özür diliyorum bunun için. Oğlum sen de acemi bir şoför de geç. Yani ben babalığı sizle öğrendim. Anla be oğlum halimden.
Bana söz ver. Bir daha benimle ayrı tarafta olmayacaksın.
Tamam, söz veriyorum. Abi bak ben artık eşek kadar adam oldum. Baksana yakında çocuğum olacak. Bana biraz yer aç olur mu?
O yer hep senin.
Bak sana söz veriyorum. Söz veriyorum sana. Başını öne eğmeyeceğim. Kimsenin başını öne eğmeyeceğim.
O itten uzak duracaksın Fikret.
De şimdi adamı durduk yere ihbar ettin. Uzak durmam belki şüphe çeker. Ben bence biraz yakınında olayım da. Çünkü bir karşı hamle yapacaktır. En azından ne yapacağını önceden kestirmiş oluruz.
Benim ondan korkum yok.
Ben bence yine de biraz yani tetikte olayım. Yani ben en azından.
<laughs> Ulan Ayta.